Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Salatalık kesme videosu vardı arkadaşlar. Salatalıktan kalp şekli kesmiştim. Yani sunumlar için, kahvaltılar için. Ee, onu da izleyen bir arkadaş, bir takipçimiz acaba havuçtan da diğer sebzelerden de meyvelerden de oluyor mu diye sormuştu. Ee, ben de havucu bulur bulmaz arkadaşlar aldım. O takipçimiz için şimdi e, havuçtan kalp yapacağım arkadaşlar. Öncesinde tabi oluyor mu olmuyor mu diye böyle denedim ve oluyormuş arkadaşlar. Şimdi sizlere de böyle bir yapayım. Önce havucun kabuklarını soyalım. Artık zamanı geçtiği için arkadaşlar, tabi marketlere ne kadar geliyorsa. Şimdi şöyle arkadaşlar, havucu ya da salatalığı hangisi olursa olsun bu şekilde enlemesine kesiyoruz. Ve kestiğimiz yeri böyle düz döndürüp ortadan ikiye arkadaşlar kesiyoruz. Ve kestikten sonra da böyle birleştirdiğimizde şöyle döndüreyim. İşte size yine havuçtan da kalp şeklimiz olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi öbürlerini de hepsini keseyim.
İşte arkadaşlar hepsini tamamladım. Sunum tabağımıza da aldım. Sevgili takipçimize buradan selamlar, sevgiler, saygılar sunuyorum. Dediği gibi havuçtan da oluyormuş arkadaşlar. Yaptım, denedik, gördük. Ee, salatalık turşusundan da şu şekilde yaptım. Kornişon turşudan arkadaşlar görüyorsunuz bundan da oluyormuş. Vallahi sunum sever birisi olarak inşallah sizlerin de hoşuna gitmiştir. Faydalı bir içerik olmuştur. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Her şey o güzel gönlünüzce olsun inşallah.